Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. 7 Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunayı konuşacağız. Bu alan sizin için astrolojideki en derin, en güçlü, en dönüştürücü alanlardan bir tanesinde gerçekleşiyor olacak. Burada miras, borçlar, krediler, ortak finansal kaynaklar, eşinizin ya da ortağınızın kazançları, sigorta, nafaka gibi somut konuların olduğu alan diyebilirim. Ama sadece bu kadar değil. Aynı zamanda psikolojik bağlar da, bağımlılıklar da, gizli korkular, krizler ve yeniden doğuş süreçleri de bu alanın temaları. Dolunayın burada gerçekleşmesi sizin için hem maddi hem de manevi anlamda dönüşüm mesajı taşıyor oluyor. Bir şeyin sonuna gelip yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalmak gibi. Bu kolay olmayabilir ama bu alan krizleri beraberinde getirir. Çünkü burada krizlerden yeniden doğuşu getirir. Yani unutmamanız gereken her kriz sizi özgürleştiren bir fırsata dönüşecek demeye çalışıyorum. Bu arada hatırlatma olarak videoyu sonrasında beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Şimdi Dolunay bu alanda gerçekleştiğinde finansal konularda netleşme yaşayabilirsiniz. Uzun süredir devam eden bir borç, kredi ya da ortaklı finansal mesele varsa bunlarda bir sonuçlanma yaşanabilir. Eşinizin, partnerinizin, ortağınızın gelirleriyle ilgili yeni bir gelişme de olabilir. Ama bu dolunay sadece parayla ilgili değil, duygusal bağlarınız da çok derin yüzleşmeler, gelişmeleri getirecek aslında. Kıskançlık olabilir, kontrol olabilir, bağımlılık olabilir, güç savaşları gündeme gelebilir. Özellikle ilişkilerde seni seviyorum ama sana bağımlı değilim çizgisini netleştirmeniz gerekebilir. Uzun süredir devam eden bir kredi kapanır, siz rahatlarsınız. Aile içerisinde miras ya da para paylaşımı gündeme gelebilir. Partnerinizle ortak masraflar konusunda ciddi bir konuşma yapmak isteyebilirsiniz. Bir ilişkide kontrol duygusu yüzünden kriz çıkabilir ama sonunda siz özgürleşirsiniz. Burada karşınızdakine anlatmanız gereken şey şu: Seni seviyorum diye tamamen sana teslim olmak zorunda değilim. Seni seviyorum diye senin her istediğini yapmak zorunda değilim. Seni seviyorum diye senin istediğin kişi olmak zorunda değilim. Seni seviyorum ve kendi yolumda, kendi benliğimle devam ediyorum. Aslında zaten sizi severken de en başta sizi karakterinizle, siz olduğunuz için sevdi ama daha sonrasında değiştirmeye çalışıyor. Zaten sonra değiştirince de aslında o kişiye aşık olmadığını fark edecek. Çünkü sevdiği, kabul ettiği, ilk beğendiği kişi zaten sizsiniz. İlişki içerisinde bir şeylerin ilerlemesi için fazlaca fedakarlık yapıyoruz. O fedakarlıklar bizim biz olmamızı engelliyor ve sonunda karşımızdaki kişi de bizi biz olmadığımız için sevmediğini fark ediyor. Biz kendimizden çıkmış oluyoruz. Tamamen bir enkaza dönüşüyor. O yüzden sevmek demek kendinizi değiştirmek değil. Tabii ki şundan bahsetmiyorum yani. Tabii ki ortak noktada buluşmak ayrı bir şey. Tamamen kendi Yani kendi kişisel karakterinizden vazgeçmemek anlamında söylüyorum. Şimdi bu dolunay sırasında kariyer, toplum önündeki imajınız, hedeflerinizle ilgili bağlantılı ani gelişmelerin hayatınızda dolunay sürecine yansıyacağını söyleyebilirim. Özel hayatınızdaki krizler, iş hayatınızdaki değişimler birbirine bağlanabilir. Yani iş hayatınızda ani bir değişim yaşanır. Bu da ortak finansal düzeninizi etkileyebilir mesela. Patronunuz ya da otorite figürleriyle ilgili bir gerilim yaşarsınız. Bu da maddi sonuçlar doğurabilir. Kariyerinizde yeni bir yön seçmek zorunda kalabilirsiniz. Bu da artık kendi ayaklarınızın üzerinde durmalıyım dedirtebilir size. Şimdi burada gökyüzü sizi var olan kalıpların dışına çıkmaya çağırıyor. Belki alıştığınız kariyer çizgisi artık size hizmet etmiyor. Dolunay artık ya bırak ya dönüştür. Sana hizmet eden şekilde devam etmen gerekiyor diyecek size. Bir yandan da ilişkiler tarafında çok güçlü etkiler yaratabilir bu dolunay. Eğer uzun süredir sizi zorlayan, bağımlılığa dönüşen bir bağ varsa artık bu dolunayla beraber yol ayrımına gelinebilir. Eğer sağlıklıysa ilişkiniz, bu dolunay o bağı daha da derinleştirecektir. Burada mesele şu aslında. İlişkilerde dengeyi bulmak. Ne tamamen bağımlı hale gelmek ne de tamamen kopuk olmak. Tam ortasında sevgiyle bağlı ama bir yandan da özgür kalıp kendiniz olabilmekte. Partnerinizle ortak para konusunda da ciddi kararlar alabilirsiniz. Gizlenen bir duygu açığa çıkabilir. İlişkiniz dönüşebilir. Bir bağ krizden geçebilir ama sonunda daha sağlam bir hale de gelebilir. Gerçekten ilişkilerle alakalı böyle sağlam etkileri barındırıyor. Kendiniz olmaktan vazgeçtiyseniz, ilişki yürüsün diye, seviyorsunuz diye, kavga etmeyin diye, kaybetmeyin diye buralarda bir silkelenme zamanı artık. Yani böyle bir silkelenip kendinize gelme zamanı. Çünkü sizi zaten siz olduğunuz için seven biriyle berabersiniz. Sizin dönüştüğünüzdeki o kişiyi sevmeyebilir karşınızdaki. Siz aslında kavga çıkmasın diye, ilişki ilerlesin, kaybetmeyin diye yaptığınız fedakarlıklar sonrasında o korkularınızın gerçekleşmesine neden olabilir. Burada dikkatli olmak önemli. Bu dolunay para meselelerini de öne çıkartacak bu arada. Ortak gelirleri, eşinizin, partnerinizin kazançlarını, miras, kredi, borç gibi konularda da sonuçlanmalar yaşanabilir. İlk anda kriz gibi görünen bazı olaylar olabilir ama sonunda bunların hepsi aslında sizi rahatlatacak düzeni kurmak adına adımlar atmanızı sağlayacak şeyler olacak. Uzun süredir beklediğiniz bir ödemeyi de alabilirsiniz. Ortak bir yatırım yapmışsınızdır, artık bunun sonucu bağlanması olabilir. Beklenmedik bir harcama çıkar ama bu sizi yeni bir finansal düzene sokabilir gibi düşünebilirsiniz.
Aynı zamanda en başta da bahsettiğim gibi burası derin psikolojik alanları da temsil ediyor. Dolunay bilinçaltınızdaki korkuları, bastırdığınız duyguları yüzeye çıkartacak olabilir. İlk anda siz kendinizi birazcık huzursuz hissedebilirsiniz ama bu aslında arınma süreci olacak. Yani bir şeyleri yeniden hatırlıyorsanız, bir şeyler, bir konular sizin önünüze bir şekilde çıkıyorsa, hiç yolda yürürken bir şey aklınıza geliyor, biriyle karşılaşıyorsunuz, oralarda bir deşin oraları. Niye aklıma geldi? Niye karşılaştım? Niye önüme çıktı bu olaylar? Orada bırakmanız gereken, artık ardınızda kalması gereken bazı olaylar var. Aslında bunun için karşınıza çıkıyor. Bu dolunayla beraber karşınıza çıkıyor ki burada bırakman gerekiyor. Bak, bilinçaltında senin ileriye gitmeni engelleyen bazı şeyler var burada. Bunu fark et ve ilerlemene devam et diye aslında karşınıza çıkan şeyler. Kendinizle yüzleşmek, ruhsal olarak özgürleşmenizi sağlayacak. Burası yeniden doğum alanı, küllerinden doğum alanı. O yüzden kendinizle kalmak, dualar etmek, meditasyonlar yapmak ve kendiniz için yeniden hazırlanmak için güçlü bir alan burası. Krizlerden korkmamanız gerekiyor. Onlar sizi dönüştürmek için geliyor hayatınıza. Maddi manevi bağımlılıkları da bırakmanız gerekiyor artık. İlişkilerde sağlıklı bağlar kurma zamanı. Kariyerinizdeki kalıpları kırıp özgünce böyle yolunuzu seçip devam etmek ve gerçekten size fayda sağlamayan, geriye çeken o ruhsal yüklerden de kurtulmak için gelen bir dolunay. Gerçekten güçlü bir dolunay sizleri bekliyor sevgili dostlarım. Umarım en güzel şekilde etkilerini yaşarsınız. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.